Left 4 Dead serisi Valve tarafından yaratılmış efsanevi bir zombi oyunu olarak oyun dünyasına damgasını vurdu. Valve'ın oyunları genellikle inovasyon ve benzersiz deneyimleriyle bilinir. Ve Left 4 Dead serisi bu konuda istisna değil. Oyun, zombi kıyameti atmosferini ustalıkla işleyerek oyunculara sadece hayatta kalmakla kalmayıp aynı zamanda birbirleriyle etkileşimde bulunma ve işbirliği yapma zorunluluğu da dayatıyor. Ki Left 4 Dead piyasaya sürüldüğünde co-op oyun türü tekrardan zirveye oynamıştı. Bu serinin diğer zombi oyunlarından ayıran bir başka özellik ise kalabalık zombi sürüsü ve olaylar zinciri. Oyun, oyunculara aniden ortaya çıkan zombi kalabalıkları ve beklenmedik olaylarla dolu bir dünya sunarak gerilimi ve heyecanı sürekli kılıyor. Devamında ikonik düşman çeşitleri, oyun karakterleri ve harita tasarımlarıyla aradan yıllar geçse bile oynatmaya devam ediyor. Left 4 Dead serisiyle alakalı yapılması gereken aslında çok fazla içerik var ve bunları Fatih ile birlikte yapmak istiyorum. Bu videoya gelecek olan beğeni sayısına göre daha fazla içerik çıkaracağız. Pekala frame'ler, Nick gibi takım elbiselerinizi giyin demiyorum ama baltalarınızı ve shotgunlarınızı alın. Bugün zombi avına çıkıp bir köprüden geçip düğünü virüs yüzünden batan bir kızın hikayesini öğrenip arabayla AVM'den kaçacağız. Karşınızda Left 4 Dead serisinde bilmedikleriniz. Öncelikle serinin wallpaper'ında bulunan el neyi simgeliyor? İlk oyunun wallpaper'ında bulunan elde 4 parmak olurken ikinci oyundaki elde ise belirgin olarak gözüken 2 parmak var. İlk oyundaki baş parmağın eksik oluşu ve ortaya çıkan 4 parmak oyundaki 4 karakteri simgeliyor. Tabi bu foto bazı ülkelerde normal görülmedi ve Almanca ve Japonca versiyonlarına sansür nedeniyle bir baş parmak eklendi. İkinci oyunda ise sadece 2 parmak olacaktı ve bu iki sembolü zombilere karşı duydukları sevgiyi sembolize edeceklerdi. Ancak SRB, Eğlence Yazılımı Derecelendirme Kurulu, kendileri video oyunlarının denetimini yapıyor. Bu kesik ve mutasyona uğramış parmakları bu şekilde kapakta göstermelerini yasakladı. Onlar da diğer iki parmağı biraz daha aşağıda olarak tekrardan yerine koydu. Ancak şu bir soru işareti olarak uzun süre akıllarda kaldı. Anlaşılan SRB'nin baş parmakta bir sorunu yok. Yıllar boyunca oyuncular da bunun mimini yaptı. Çünkü baş parmakla alakalı herhangi bir şey söylemediler. Left 4 Dead evrenindeki virüs nasıl yayıldı? Bu sorunun cevabı ise Payday oyun evreninde yatıyor. Biliyorsunuz Payday Left 4 Dead ile alakası olmayan ama yapı olarak co-op kısmıyla sadece benzerlik gösteren bir banka soyma oyunu. Ancak Payday 2'de Mercy Hastanesi'nde bir hastadan bir kan almamız gerekiyor. Kanı alırken hastaya dikkatlice bakarsanız bu hastanın zamanla Left 4 Dead'de bulunan Smoker'a dönüştüğünü ve mutasyona uğradığını görürsünüz. Buradaki genel teori kanın alındıktan sonra satılıp kötü güçlerin eline geçip dünyaya yayılması. Ayrıca Payday 1'de de Witch detayı da easter egg olarak gözüküyor. Witch'i andık madem biraz ondan da bahsedelim, öyle değil mi? Oyuna yeni başlayan herkesin rüyalarına giren ve korkudan insanı şekilden şekle sokan bu karakterin aslında çok yürek burkan bir alt hikayesi var. Herkesin ilk oynadığında ya bu ağlama sesi nereden geliyor kanka?
Vallahi bilmiyorum.
Bak bak şu kızdan geliyor.
Neden ağlıyor bu?
Evet, herkes bunu yaşadı. Nehir bölümünde bu karakteri bir düğünün ortasında gelinlikle görüyoruz. Witch'in aslında bu kadar üzgün olmasının sebebi salgının düğün günü ortaya çıkıp düğününü mahvetmesinden geliyor. Ayrıca bir diğer teori ise Witch'in Nick karakterinin eski karısı olması. Nick Witch'in sesini duyduğunda sanırım eski karımın sesini duydum diyor.
I think I hear my ex-wife.
Come on, guys, I need some help.
Did you miss me? God damn it! Son of a bitch!
Elbette bu Witch'in bağırmasını eski karısının bağırmalarına bağlayarak yaptığı bir metafor veya şaka da olabilir. Left 4 Dead 2'de bulunan Coach karakteri The Walking Dead dizisinde Tyrese'i canlandıran aktör Chad Lee Coleman'ı canlandırıyor. Coach ve Tyrese karakterlerine baktığımızda aslında neredeyse aynı olduğunu görebiliyoruz. Tyrese iri cüssesine göre aslında insanları öldürmeyen, daha nazik davranan biriyken Coach da esprileriyle birlikte aynı formatın içine giriyor. Ayrıca TWD'de ve Left 4 Dead'de bulunan aynı karakterlerde bir bağ oluşturuyor. Left 4 Dead 3 neden gelmedi? Çünkü Valve 3. oyunları sevmiyor. Tamam, artık bu şakayı yapmayalım. Tırpanları ve meşaleleri indirin lütfen. Left 4 Dead serisi iyi bir başarı yakalamıştı ve herkes 3. oyunu bekliyordu. Hatta Valve's News Network isimli bir kanaldan yayınlanan video ilgi görmüş ve oyuncuları umutlandırmıştı. Ancak Valve Left 4 Dead 3 yapmak yerine oluşturduğu bütçeyi CS'ye ayırdığı ortaya çıktı. Bir zaman sonra Left 4 Dead'i yapan ekip Valve'dan ayrıldı ve Turtle Rock Stüdyosu çatısı altında birleşti. Devamında Back4Blood adında serinin manevi halifesi çıktı ancak Left 4 Dead kadar sevilmedi. Left 4 Dead 2 Japonya'da bir arcade oyunu olarak piyasaya sürüldü. Bu normal bir şey. Birçok oyunu serisinin bu şekilde portlandığını gördük. Ancak bunun bir farkı var. Karakterleri farklı. Orijinal oyunda Coach, Ellie, Nick ve Rochelle bulunurken bu versiyonda Yusuke, Haruka, Sarah ve Blake bulunuyor. Açıkçası orijinal karakterleriyle de pek alakası bulunmuyor bu karakterlerin. O yüzden çok fazla yadırganmış durumda. Çünkü karakterler değişse bile bir alt hikayesinin aynı kalması gerekir. Fakat mesleklerine baktığımızda bile aynı şeyi görmüyoruz. Left 4 Dead serisinde bulunan Half-Life Portal ve TF2 göndermeleri. Masanın üstündeki gazetede Dr. Breen ve kutunun üstünde TF2'den Heavy'nin gözükmesi, Swamp Fever bölümünde asılı olan Charger'ın Lambda sembolüne benzemesi, The Parish bölümünde kafede bulunan müzik çaları biraz kurcaladığınızda Still Alive şarkısının çalması bu zamana kadar bulunan en bariz göndermeler. Cake is a Liar. Doug Rottman'a selam olsun deyip devam edelim. Cabin in the Woods filminde Left 4 Dead serisi için bir gönderme bulunuyor. Cabin in the Woods slasher türünün en iyi şekilde yapılmış bir parodisidir. Filmde canavarlarla dolu küplerin içerisinde Left 4 Dead'den tanıdığımız düşman türleri bulunuyor. Aslında aralarındaki bağ daha sık olacaktı ve Left 4 Dead 2'de Cabin in the Woods DLC'si gelecekti. Ancak filmin yapımcı şirketi o dönem iflas etmişti ve ellerinde çok fazla para yoktu. Para yoksa DLC de yok deyip yollarına devam ettiler.
İlk oyun ikinci oyundan daha iyiydi tartışmaları. Evet, bizim ülkemizde bu tartışmaları çok az gördük ancak globalde büyük bir kitle ilk oyunun ikinci oyundan daha iyi olduğunu savunuyor. Karşılaştırmalara baktığımızda ikinci oyunda silah tutarkenki animasyon hataları, yüksek bir yerden düştüğünde karakter animasyonlarının ikinci oyunda daha kötü gözükmesi, harita içerisinde özgürce zıplarken ikinci oyunda düşme animasyonunun devreye girmesi, ilk oyunda karakter sesleriyle daha canlı hareket ederken işte ikinci oyunda herhangi bir ses vermemeleri, suda ölen birinin cesedinin ilk oyunda su üzerine çıkması, ikinci oyunda dibe batması gibi gibi. Evet, bunlar oyun motoru ile alakalı durumlar ancak kendi yorumum ise gerek vuruş hissi gerek bölüm tasarımları ile ikinci oyunun ilk oyundan bir tık daha iyi olması. Tabi burada sizin düşünceleriniz de önemli. Bu yüzden yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve videomuzun da sonuna geldik. Ara içerik yapmayı gerçekten seviyorum ancak ana içerikler de gümbür gümbür geliyor. 2024 kanal için gerçekten farklı bir seviyede olacak. Her neyse, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve 100.000 abone hedefimize ulaşmamız için ise abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Ben Bahadır Özem, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.